Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü. Ve dedim ki niye vlog dönüştürmeyeyim? O yüzden bayram vlog. Hello. Kendini kendini tanıt. Dur şöyle gel.
Hello. Kanka ben kendimi tanıtamam bu arada.
Tanıtırsın hadi. Al telefonu eline.
Ben Fadime.
Ya hadi. Doğru düzgün.
Ben Fadime.
Hadi.
Gönül'ün kuzeniyim.
Haydi.
En çok beni seviyor bence.
Ben bebeğin teyzesiyim. Konti garanti erkek.
Sen erkek misin?
Ben değilim ya. Ben sünnet istiyorum, erkek olsun rica ediyorum. Önden verilebiliyorsa sipariş.
Ne? Gelinin, yok çocuğun babaannesi oldu değil mi? Babaannesi. Büyük babaannesi. Gelinin büyük babaannesi.
Anneanne. Büyük Allah ne verirse kabul.
çocuğun büyük babaannesi. Evet. Bu da anneannesi.
Benim anneannem oldu, çocuğun babaannesi.
Ben kız diyorum.
Anneannesi mi?
Aman ama babaannesi işte neyse.
Anneanne.
Tamam sus gari çok dedim. Bu da e, hiçbir şeyi sen ne hissediyorsun?
Ben fakir hissediyorum.
Tamam ben de fakir hissediyorum.
Hayır ben kız hissediyorum.
Buna sormaya bile gerek
Ben kız hissediyorum. Aman evde makyajlar ne makyajı ya. Bulaşıklar bana kaldı. Anneanne! Cezven nerede? Cezve. Nerede?
Sana.
Çıkar Tamam.
Ha, say yalnız. Bir filcanla anam bir say.
iki, dört, altı, sekiz.
Yok öyle say demiyorum. Buraya suyu katarken.
Ha, öyle. Şuradaki kahve getireceğim mi abi? Hızlı getir geleceğim ama. Bak Aras. Bak. Gözünün önündeki şeyi görmüyor adamlar. Mükemmel. Bak bak. Bana vurdu. Allah. Teyze ya.
Burak gel.
Burak gel.
Dede, Fotoğrafı.
Gel. Bakıyorsunuz hepiniz. Cennet abla. Vlog yapacağım.
Saçmalama.
Vallahi.
Beni atma kardeşim.
Ya açacağım tabii ki de. Niye?
Utanırım ben.
Neyi var?
Hadi yürüyek biraz ya.
Nereye yürüyeceğiz oğlum, saçmalama.
Sıkıldım.
Gezmedin mi?
Oğlum şöyle.
İyi dolaşak.
Burak da çağır.
Burak yiyor.
Tamam,
Daha yeni sofradan kaldırdık bir de biz onu, biliyor musun?
Sonra sor yine de.
Gelmez ki.
Hiç olmamış. Hayır bir daha vereyim. Bu hiç olmamış durum.
Çok güzel olduk biz. Hepimiz. Kırmızılı kırmızılı.
Bugünkü vlogumuz bu. Baba git. Aa, el hareketi mi çektin sen?
Hayır.
Bak bak yürüyüşe bak. Gördesin az geliyor bak.
Vay ananız biliyor musun? Vay vay vay.
Vay vay. Öpün bakayım sana baştan. Yok oğlum ben zaten dört yaş büyüğüm buraya.
Gel gel.
El kafayı, el kafayı. Öyle biat etme. İyi akşamlar dayı, bayramınız mübarek olsun.
Siz yapıyordunuz hatta süper iki çaylak değil miydiniz siz?
Abi gel lan fotoğraf çekelim. La şımarmayın la. Biliyor musun onu sen?
Oğlum bak.
Bırakma lan.
Bir, iki, üç.
Burası aile kanalı arkadaşlar.
Her neyse konuyu dağıtmayalım. Bugün bayramın birinci günü. Sırf bu ekiple birinci gün toplanabilmek için evdekileri bıraktım geldim.
Oha.
Oğlum lan hiçbir şey.
İyi.
Bu hiçbir şeyse ben normale düşürmek istemiyorum. Efe'ye koyabilir misin bana?
Ne? Nasıl be?
Aaaa yapacağım mesela.
Buldum. Hadi.
Evet dur.
Oğlum arabalar geliyor bekle. Bekle oğlum arabalar geliyor.
Ya oğlum ya amma ekran yapıyoruz ha.
Ay sudan.
Gerizekalı. Kapatamadım ya. Anne çekemedim. <laughs> Nasıl oluyormuş? Gördün mü? Abi abi hadi abi. Abi. Mangal yapalım diyoruz.
Oğlum
Ne yiyeceğiz?
köfte.
Sucuk ekmek.
Ben sucuk yemem ama.
Bence köfte
Bok ya.
Oğlum köfte yaparız ya.
artı sucuk.
Kıymalar var.
Ama köfte sucuğu şey yapacağız arkadaşlar. Şeyin içine gömeceğiz.
Gömme istiyor. Ben bu arada hiçbir şekilde ateşe pişmesine en sonki hatadan dolayı bir daha size yakayım.
Oğlum ben en son etler kaldı hepsini çiğ yedim ya.
Kayış kayış. <laughs>
Ya çünkü siz yanlış eti getirmişsiniz.
Hayır, et daha çözülmemiş.
Oğlum et zaten bu şeydi. Orada çözüldü anasını satayım.
Donuktu.
Buzlu, buzlu yani zaten.
Bak normalde benim bıyığımın bu da şöyle baktığın zaman bak tam böyle düzgün bıyık.
Video mu çekiyorum?
Böyle baktığında bıyığın sağ tarafı yok. Ya şurası seyrek.
Evet. Benim bir tane flörtüm vardı, boyuyordu.
Benim de yok diyecektim zaten.
Benim sonra patlatıyorlar.
Biz aldık her şeyi. Her şey değil de bize denilenleri aldık. Şimdi eksiklere bakacağız. Eksiklere göre bir daha ayarlayacağız. Sevdiler söyleyelim, hepsini patlatmasınlar ya.
Olur mu?
Sizi kapatın zannettim amına koyayım.
Tüh.
Şimdi bitleyeceksin değil mi şimdi?
Ya orasını atacağım direkt.
Sırf bunu inat uğraşsın diye.
Koymam ki direkt bu videoyu, silerim.
Sarı, sala, sarı dolar. Ama sen para kazanmadığın için
Niye parayı kazanmıyorum?
belli bir takipçi, takipçi ulaşman gerekiyor ya.
Evet. Takipçisi olur.
Tamam reis. Anladık. Tehlikesin.
Tehlikenin içinden geldin. En tehlikeli de sensin.
Bak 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 bana dedi ki memnun oldum ismim Burak.
Ama sen Allah gavatısın. Allah gavatısın sen. Koş lan koş, hayat aceleye gelmez.
Ya amına koyayım.
Ali dur Ali Ali.
Onu çekmemiz lazım bu arada.
Neyi?
Böyle burada bırakalım arası.
O bu dere değil de buradan geçeriz herhalde.
Şey taş koyun dediler aslında ama.
Abartma oğlum.
Buradan değil.
Oğlum buradan geçer geçer.
Şey dedi, inin dediler. İnin batarsınız dediler.
Buradakiler değil, buradakiler değil ya.
İnşallah.
Tarlanın oradakiler.
Herhalde benimle benimle değil.
Evet evet oradakilerden bakacağız.
Hani uyumazsın söyle, söyle de yapmaya devam edeyim. He.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bekler.
Oğlum bak inerim yürüyerek gidersiniz buradan amına koyayım ya. Sıkı sıkı konuşmuyor amına koyayım. Bir şey yok. Alt tarafı gaza bastık ya. Al.
Evet.
Alo. Az siktir. Alo.
Biz mal mıyız? Neden burada duruyoruz?
Alo. He.
Ya.
Yağmur havasının ta- e, tersini söylesek durur.
Yağmur havasının tersini nasıl söylüyoruz? Hava çok güneşli.
Allesko çattalaşıp biz varsak.
Abimin rahatlığı.
Ekibi çek. Çomarlarla beraber. Tatlı bir yağmur yağıyor. Hava çok güzel. Mekan aşırı iyi bir yer. Burada ekin ekildi. Hava fena değil, serin değil. Ama yağmur var. Güzel bir gün. Hedef mangalı başarıyla yapmak. Ee, herkesin ayağında ayakkabısı var ama ben terlikliyim. Biz Survivor'dayız. Çek ekibi. Semaver burada. <laughs> Türbanlı erkek. <laughs> Milletin arabasını bikinili kızlar yıkar. Bizimki türbanlı erkek yıkıyor.
Şey nerede ıslak mendil?
Ay.
Bunu da koyun.
Dağ başında soğuk varmış, geçit ver.
Nasıl gidiyor?
Karışık.
Şey... Yine torpil patlatacak. Yapma artık.
Amına koyayım direkt.
Nereye gitti?
Birazdan eve
Ben gideyim hadi oradayken halayı yapayım.
Aa hatta dur.
Bir aydınlanma yaşandı şu an.
Aydınlanma çağına geçtim.
Karşı cepheye Karşı cepheye bomba gönderiyor. Havayı
Abi ben bu işi yapıyorum ya. Biz sen miyim? Biz bu işin ayağınıyız amına. Şey çatapat ver çatapat.
Yavaştan sofrayı hazırlasanıza.
Halıyı bekliyoruz.
Daha bir şey yok mu?
Ne istiyor?
Daha büyük şey yok mu? Amına koyayım onu.
Ya kafana mı geliyor?
Bıçak alabilir miyim ya?
Bıçak?
Ne yapacaksın? Adem istiyor.
Amına kodumun eti elim yanıyor alamıyorum.
Şu an ee, mangal olayını abartıyorlar. Yani öyle bir gruptayız ki herkes birbirine laf atıyor, flame atıyor ama sorsan çok iyiyiz. Ateşi yaktım ki yapmayacağım demiştim. Bunlara kalsa yapılmayacaktı. Ateşi yaktım. Her neyse. Arabayla geldik yolda arabamı kullanmama laf ettiler.
Kullandınız mı?
Evet.
Her neyse.
Bu kadar. Keyif.
Arkadaşlar ben İrem bu arada. Kendimi geçen doğru düzgün tanıtmamıştım. Ee, bu sefer daha tedarikliyiz. Babam ateş almamız konusunda çok uyardı. Bence haklı. Bu kadar.
Tamam. Tamam anne şu an işim var benim, hadi kapat.
Şunu sıksana bir.
Çok güzel.
Oğlum, şunları tabak getir.
Şey, Ee, Adem, onlar Mayıs'ta mı yiyeceklermiş?
Herhalde.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır, Aşkım balım. Neyi? Beni duy artık. Duyuyorum zaten yavrum. Geri çek. Yalan mı? Geri çek. Geri çek. Hadi bak. Ne oldu ya? Adem, şu ayak kutusunu şuraya koy. Hadi bak. Koşan ayran şişesi burada. Hadi. Ayran şişesi burada. Bunu buraya al. Ay bir dakika. Bir dakika.
Gün bitti amına koyayım.
Ekmeği alsana.
Baksana mı yapıyor? Farklı bak.
Ekmeği alsana Adem. Oha!
Hayır bu biraz daha pişecekmiş ya.
Gittim ben.
Nerede eline emeğine sağlık arkadaşlar.
Ben de çok pişireceğim ya, o yüzden öyle.
Afiyet olsun.
Onunla pişmemişi bak sert yok. Piş, pişmişi sert bak.
Atayım da karıştırın.
Sahipsiz'in ilk bölümünde böyle izlediniz mi? Ben ilk bölümünü biliyorum sadece.
Ne o?
Sahipsizler diye bir film var.
Ne ne?
Sahipsizler.
Ha.
Senin bir şey sıkıntı yok. Direkt yok.
Ben duymazlıktan geliyorum.
Bak o. Ne yapıyorsun?
Sağ ol ya. Duymamazlıktan geliyorum diyor. Biraz önce kaç saat şu şimdi gelecek dedim. Aldı onu öbür tarafa vurdu. <laughs> Sonra gülme krizine girdi bir ara.
Böyle mi? Bu da çok pişmiş ama.
Yok o çok iyi pişmiş.
Yavanmış, yavan olmuş o.
Abi nasıl yavan olmuş ya?
<laughs> Kopmuyor ama. Hadi şunu bir ısırsana. Hangisi daha güzel Allah razı olsun. Şunu bir bu, sen ağzındakini bitir.
Ama bu bitmiyor ya.
<laughs> Bitmiş işte, yavan olmuş. Mesela sen bunu çekiyorsun ya.
Hı.
Sonra siliyor mu?
Hı hı.
Niye?
Nasıl?
Ana olarak zaten YouTube'da kalıyor ya.
Senin YouTube kanalı mı var?
Ama kesitleri kalıyor.
Hı?
Günaydın, ben aboneyim hatta.
Günaydın.
Katılaşmayı düşünüyor musun?
Kaç takipçin var şu an?
iki yüz elli bin.
Oldu galiba o kadar.
iki yüz elli bin.
iki yüz elli bin oluyor mu?
Evet oldu galiba o kadar. Evet.
Abart.
Geçen baktık kanka.
Oğlum iki yüz elli bin diyorum. Bin bin.
Bin bin.
Tamam bir oldu.
Bin oldu zaten
Nasıl oldu?
iki yüz elli bin olduysa yemin ederim şu an ne istiyorsan yap.
Kaç?
Ama şaka yapıyorum şaka. Ap.
ama salak ya.
İsmi ne?
İs, ismi şey.
Abi benimkini alındı amına koyayım.
İsmi şey Prenses Gönül T V.
<laughs>
Not gönül. Yazıyor bir de Allah kahretsin.
Hüsnü Şenlendiriciyi.
Prenses Gönül T V mi yazıyordu?
Not Gonul.
Not gönül.
Birleşik.
Notlara gönül yazıyormuş değil mi?
Ağrı yazınca çıkmıyor.
Neymiş amına koyduğumuz?
Ne ne ne?
Gonul, gonul, gonul amına.
Gonul yaz.
Benim elim yine pislendi.
Bu kahve olsun.
Şey. Su kaldı mı şeyin dibinde hafiften?
Aa demiş.
Two thousand years later.
Sen içmeyeceksen ona göre dolduracağım.
Şimdi köpük çevirmiyorum değil mi? Bak. Şurada duruyorduk. Dedim ki kahve dedim yapacaksan dedim sade. Zaten sade yapıyorum ama ben kahve dedim. Şekerde kahve tadı gelmiyor. <laughs>
Valla iki kaşık anca koydum. O da çok acı olacak diye.
Bu sefer öyle ben kalktım.
Adamlar Urla'ya gitmiş.
Piknik nasıl geçti?
Mükemmel.
Urla nerede?
İzmir.
Adem.
Güzel geçti.
Piknikten memnun musun?
Evet.
Nevzat sence?
Fena değildi ya. Sadece soğuktu. Bir de son dakika güneş açtı yani kalkarken.
Sizce?
Yani
Güzeldi.
Eski Gördes'e gidelim hadi.
Hadi.
Hadi gidelim.
Eski Gördes nerede?
O caminin olduğu yer.
Ekip No Face Like Maskeli Beşler. Bu şarkıyı koyma.
Söylediler. Psikoloğa götürdüm, o da dövdü amına.
Bak bir kostüm değişikliği. İrem diyor ki beni vloga koyma.
Abi şey mi yapsak?
Koyacağım tabii ki.
Havalar benimle.
Aa çeksek mi ya?
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı.
Bayramın üçüncü gününden merhaba. Bayram bayram <laughs> kalmadı. Herkes gitti. Ee, artık benim de hazırlanmam gerekiyor. Ben de yurda gideceğim. Umarım beğenmişsinizdir vlogu. Birazcık karmaşık bir vlog oldu. Mangaldı falan derken biz bayağı karıştırdık vlogu. Bazı kısımlar eksik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.